5.
5.
Güzel.
Teşekkür ederim. Yani 5. Aslında menüye göre biraz az oldu gibi geldi bana. <laughs> Siz ne diyorsunuz?
Hayır, ondan değil.
Neden 5?
Benim ağız tadıma fazla olmadığı için.
Evet.
<clears throat> Yoksa güzel. Sunumun çok güzeldi.
Hı. Sofra güzel,
Her şeyin çok güzeldi.
Tam da hata burada
sunum güzel.
Her şeyi beğendiniz de
işte. Sizin ağız tadına uyup uymaması değil.
İşte.
Hani diyor ya zevkler, renkler
neden 5?
Heh.
tartışılır, o başka bir şey. O söz bunun için söylenmez.
Evet.
Yoksa
Evet.
Yemek yarışmasında önemli olan, mühim olan hanımlar, hem sizin hem herkes için söylüyorum. Bir yemeğin lezzetli olup olmadığıdır. Olması gerektiği gibi olup olmadığıdır.
Evet.
Benim damağıma, pardon, benim damak tadıma uymadı, benim hoşuma gitmedi, biz bunu böyle yapmıyoruz
Ama yemek
Evet.
değil. Olmuş mu olmamış mı ona puan vereceksiniz. Olmuşsa olmuş puan vereceksiniz.
Aynen öyle.
Olmamışsa ona göre keseceksiniz puanınızı.
Evet.
Hep burada hata yapıyorsunuz zaten.
soframızı beğenmiştiniz, yemekleri beğenmiştiniz.
güzel.
Sunumları da beğendiniz, lezzetini de beğendiniz ama.
Neden 5? Hani neden 5?
Evet.
İşte kereviz falan ben yani şey
Sofranın
Ama
yapamıyorum.
hakkı 5 tabii
kereviz...
Hala aynı şeyi söylüyor.
değildi ama
Yani.
Kereviz falan sevmiyorsunuz siz.
evet.
Tavuk da sevmiyorsunuz değil mi? Anladım.
Sağlıklı şeyler sevilmiyor.
Evet. Bakalım Leyla Hanım kaç puan vermiş?
Teşekkür ederim.
Bekleyelim lütfen. Kendisinin de puanını öğreneceğiz.
Ah!
Aa,
Ben inanamıyorum şu anda.
yani şok. Masaya bile 3 puan.
Evet, açıklamam da var.
Aa,
İstiyorsanız söyleyebilirim.
Masayı beğendiğinize bile o kadar yani.
Ya üçün neyini açıklayacaksınız Leyla Hanım?
ama çok
Yani
Sadece masayla
skandal bir puan verdiniz.
neden 3 diye sor.
sunumlara verdim. Hiçbirini beğenmedim, evet.
Yemeklerin hiçbiri.
Hiçbirini beğenmedim.
Yemeğin sosu güzel dediniz, pilav güzel dediniz.
Sadece sosu güzel. Evet, bir puan ona, bir puan da sunumlara verdim. Sadece bir de sosuna verdim.
Ana yemeği sevmediniz, tatlıyı sevmediniz.
Masayı da
Hayır.
Hiç beğenilmeyene 3 puan yani.
beğendiniz ama masayı da beğendiniz.
Tamam işte bir masaya dedim.
Tamam yemeğin sos...
Evet, bir masaya dedim, bir de dedim sunumu. Ha, o yemeğin sosunu mesela toprak şeyde yaptığı şeyin...
Ben sizin masanıza bile 4 verdim yani.
Evet de ben gerçekten yemekleri beğenmedim.
Ama size diyecek bir şey bulamadım şu anda.
Ben de bulamıyorum.
Helal olsun yani.
Ben yemekleri beğenmedim.
Sizin masada bile ben 3 verdim.
Evet. Evet.
Yani hayret ettim.
Zaten puanlama normalde
Ya
Gerçekten hayret ettim.
hani
4 verdim yani.
4 verdim, 3 değil, 4.
hazırlanmayan masaya 2 verilebiliyor. Evet, hani böyle bir kural var.
inan var ya, bunu ben
Hazır yetişemeyen masaya 2 verilebiliyor.
Şu masaya siz 1 verdiniz.
istemeyerek verdim, istemeyerek verdim ama
1 verdiniz.
3'ten sonra
Şu masaya 1
beğenmedim. Hiçbir şey beğenmedim.
İstemeyerek verdiniz.
verdiniz.
istemeyerek
Tabii.
Bir de
verdiniz.
Tabii üzülerek, pardon
Ya o sunumlar
özrü kabahatinden büyük.
üzülerek. Hayır, üzülerek verdim ama hiçbirini beğenmedim yani.
Neden üzülerek neyi ver? Neden üzülerek ver?
inanılmaz şu an.
Hiçbirini
Pardon.
Evet.
beğenmediniz.
Biz de sizin bu puanınızı hiç beğenmedik. Hiç olmadı.
Nasıl yani hiçbirini beğenmediniz? Sunumları beğenmediniz, tatları ben hiçbirisi sizin ağzınızın tadına uymadı mı?
Ben beğenmedim, yemeğe de puan veremem yani. Beğenmedim.
Lezzetine uymadı. Ağzınızın lezzetine hiçbirisi uymadı.
Hayır. Hayır, ondan değil, beğenmedim yani yemek.
Zaten masaya kuru yetişemeyen masalara 2 verilebiliyor. Zaten 3'ten başlanıyor.
Zaten evet.
Ya
Evet, ben beğenmedim.
Yani Leyla Hanımcığım 3 zaten alt taban.
bari 5 verseydiniz, bari 4 verseydiniz.
Tamam.
Evet.
Evet.
Bakalım Gülsüm Hanım çok şaşıracağımız bir puan verecek diye düşünüyorum.
Yani evet.
Kesin.
Sürpriz olmayacak bana yani.
Bana da olmayacak.
Bana da olmayacak.
Evet.
3 puan.
O da ters zaten.
Yok, ters değil.
Ters değil mi?
Ters değil.
Bir bak bakalım.
Hı, tamam.
Evet, eline emeğine sağlık hayatım. Çok güzeldi yemeklerin.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Gerçekten de her şey harikaydı yani. Ufak tefek şeyler vardı ama çok önemli değil.
Eline sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim.
Asla bu sofranın hakkı üçler dedi.
Bana göre de değildi.
Evet.
Allah'tan hak ettiğin puanı aldın diyorum.
Hı.
Afiyet olsun. Yarın kimdeyiz? Sizde miyiz?
Teşekkürler.
Fadime Hanım'da.
Eline sağlık canım.
Fadime Hanımlardayız yarın.
Teşekkür ederim.
Bendesiniz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun hanımlar. Ben de şimdi puanımı vereyim. Benim bugün Seda'ya puanım 8. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar efendim.